Merhabalar arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere ee, nasıl Block Launcher aracılığıyla nasıl mod yükleyebileceğimiz ve texture pack yükleyebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Ee, nasıl yükleriz? İlk önce Block Launcher Pro veya şey fark etmez arkadaşlar. Mod yükleyeceğiz arkadaşlar. E, texture pack'i gösteremeyeceğim çünkü benim cihazlar azıcık yavaş çalışıyor. Buradan girelim. Texture pack açık bırakmışız, ondan girmiyor. Ee, Mod P scripts hiçbir şey yok. Ee, ilk önce bu programı öneririm arkadaşlar. Med, Med, M C B modifikatör. Ee, işte Maps var, mods var, işte seeds var. Mods'a giriyoruz arkadaşlar. T N T Bow mod, işte T N T atan yay. Buradan bunu indiriyoruz. Şu an iniyor gördüğünüz gibi. Nerelere girdin ya? Üf. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, indi gördüğünüz gibi. E, T N T Bow indi. İndirme işlemi tamamlandı diyor. Şimdi e, Block Launcher Pro veya şey giriyoruz. Buradan Local Storage'e basıyoruz. Mobi, modu indirdik, indirdikten sonra. Zaten burada yazıyor M C B mod mod M C B modifikatör yazıyor. Ee, işte burada indirdiğiniz istediğiniz şeyi yükledikten sonra basıyorsunuz. Arkadaşlar burada işte enable, disable yapmıyorsunuz. Enable olacak. Ee, siz gene de bu şey olduktan sonra disable yapın, sonra yine enable yapın arkadaşlar. Oyunumuz açılıyor şu an. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Creative'e girelim. Evet, burada benim ee, çekmiş olduğum video. Yani şey burada burada da ben bu diğer tabletten çektim. Şimdi arkadaşlar yayımızı alıyoruz. Ve attığımızda gördüğünüz gibi T N T atıyor arkadaşlar. Çok güzel bir mod. T N T atıyor arkadaşlar. Ee, süper. Harika. Gördüğünüz gibi. Delik deşik ettik burayı. T N T Bow süper. O kadar uzağa atmasa da gene iyi atıyor.
Evet. Modumuzu yükledik. Bir başka mod yükleyelim. Bundan çıkalım. Ee, buradan McBee modificator'e girelim. Başka bir mod yükleyelim şimdi. Ee, Champagne mod, Ender Pearl mod. Evet. Ender Pearl mod indirelim. Işınlanma modu. Bu da iniyor arkadaşlar. Evet. Ha, indi bile. Block Launcher'a giriyoruz arkadaşlar. Ee, buradan Launcher Options'a basıyoruz. Restart Required diyor. Ee, buradan işte Enable Mod P Scripts modu, Mods'a giriyoruz. Buradan bunu disable yapıp delete ediyoruz. Ama tabletten veya cihazdan silinmiş olmuyor. Sadece oradan kaldırılmış oluyor. Local Storage, McBee Modificator, Ender Pearl J S. Ee, disable yapıp bir daha enable yapıyoruz. Enable'da kalması lazım. Yani şurada bir şey yazmaması lazım. Ee, yazmaması lazım arkadaşlar. Tekrardan giriyoruz Creative'e. Bakın artık olmuyor. Gördüğünüz gibi normal klasik ok atıyor. Şimdi buradan e, bu modda da yumurtayla oluyordu sandığım kadarıyla. Evet, yumurtayla oluyor arkadaşlar. Buradan bunu atıyoruz. Ve geldik. Atıyoruz. Ve geldik. Buradan şuraya atıyoruz. Geldik. Atıyoruz. Geldik. Atıyoruz. Geldik. Evet, böyle e, Ender Pearl mod işte tavuk da çıkabiliyor ama bazen bu modda e, tavuk çıkıyor. Bakın çıktı mesela burada bir tavuk. Burada bir e, iki göz cuguli çıktı. Gördüğünüz gibi. Sen yan en iyisi. Ee, evet arkadaşlar, bu tanıtımın da sonu. Ee, bir dahaki bölümle, bir dahaki videoma görüşmek üzere. Abone olursanız ve videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, videolarımı beğenin, güzel yorumlar atın ve e, abone olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi günler.